Adana'da polis ekipleri uygulama yapıyordu. Bir kişi o sırada ekiplerden kaçmak için ilginç bir yöntem denedi. Hemen yanında bulunan su kanalına atladı. Tam boğulmak üzereyken neyse ki kurtarıldı.
Polis kontrolünden kaçmak için sulama kanalına atladı, ölümden döndü. Olay Adana'nın Seyhan ilçesinde meydana geldi. Polis uygulama yapıyordu. Ekipleri fark eden bir kişi ise araçtan indi, uygulamaya girmemek için sulama kanalına atladı. Akıntıya kapılan adam boğulma tehlikesi geçirdi. O anda çevredekiler suya girerek polisten kaçmaya çalışan adamı kurtardı. Yaşananlar cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Sudan çıkarılan kişi hastaneye kaldırıldı. Kaçma girişiminde bulunan şüpheli hakkında soruşturma başlatıldı.